Değerli öğrenciler, merhabalar. Bakanlığımızın Ocak ayı için yayımladığı örnek soruların Fen Bilimleri bölümünün 6. sorusunu çözüyoruz. Soruda bize bir metin verilmiş, metinle ilgili bir şekil verilmiş ve verilen bu bilgiler doğrultusunda çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir deniyor. Metnimizi inceleyelim. Bağışıklık sistemi insan vücuduna giren zararlı bakteri, virüs ve zehirli moleküllere karşı antikor üretir. Antikorların üretilmesi için öncelikle hastalığa sebep olan bu etmenlerin yapısının bağışıklık hücreleri tarafından öğrenilmesi gerekir. Öğrenme sonucunda üretilen bu antikorlar immün plazma tedavisinde yani antikor tedavisinde kullanılır. Antikor tedavisinin nasıl uygulandığına dair bir görsel aşağıda verilmiştir. Görsele baktığımızda virüsle enfekte bir hastamız var. Hastamız iyileşme süreci geçiriyor ve iyileşiyor. İyileştikten sonra hastadan kan alınıyor. Alınan kandan virüsü yok eden antikorların bulunduğu plazma ayrıştırılıyor. Daha sonra aynı virüsle enfekte başka bir hastaya bu plazma enjekte ediliyor tedavi amaçlı. Dikkat ettiğimizde bir biyoteknolojik bir çalışma var burada. Bunu görebiliyoruz. Devam edelim. Farklı ülkelerde uygulanan bu tedavi çoğu kişide hızlı iyileşme sağlarken bazı kişilerde iyileşme sağlamamaktadır. Bilim insanları farklı bölgelerde enfekte olup iyileşen kişilerden alınacak kan plazmalarının karıştırılması ile daha zengin ve etkili bir antikor plazmasının oluşacağı görüşünü savunmaktadır. Demek ki baktığımızda bazı kişilerde, çoğu kişide hızlı iyileşme sağlarken bazı kişilerde iyileşme sağlayamayabiliyormuş. A şıkkına baktığımızda antikor tedavisi her hastanın iyileşmesini sağlar. Bu yanlış olur, bu çıkarımı yapamayız. Neden? Çünkü herkes de iyileşme sağlayamayabiliyormuş. B şıkkına bakalım. Antikor tedavisi gören hastalar verilen antikorlar sayesinde bir daha bu hastalığa yakalanmaz. Bununla ilgili metinde herhangi bir bilgi yok. C şıkkına bakalım. İyileşmiş bireylerin kanından antikor içeren plazmanın elde edilmesi bir biyoteknoloji çalışmasıdır. Evet, bunu zaten metni okuduğumuzda da ifade etmiştik. D şıkkına da bakalım. Kan plazmalarının karıştırılması, virüsün farklı bölgelerde geçirmiş olabileceği modifikasyona karşı önlem oluşturabilir. Burada modifikasyon kelimesi yanlış olur. Virüsün farklı bölgelerde geçirmiş olabileceği mutasyon deseydi doğru olabilirdi. Ama modifikasyon kelimesi yanlış olur. O yüzden bu şık da hatalı olur. Hangisine ulaşılabilir dediğimizde cevap C seçeneği olacaktır.